Evet, merhaba arkadaşlar. Coğrafi Konum Test on beşte soru çözümüne devam ediyoruz. Bakalım birinci soruya. Bazı özellikleri verilen bu bölgenin coğrafi koordinatları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Ekvatorun kuzeyindedir demiş. Hemen ekvatorun güney olanları, güneyinde olanları eleyelim arkadaşlar. Peki bunu nasıl anlayacağız? Paralel numaraları güneye doğru artıyorsa güney yarımküre, kuzeye doğru artıyorsa kuzey yarımküreydi. Bakın A'da kuzeye doğru artıyor, dursun. B'de güneye doğru bakın artıyor, gider. C'de güneye doğru artıyor, bakın bu da gider. D'de güneye doğru artıyor, bu da gider. E veya A'ya bakacağız arkadaşlar. Başlangıç meridyenin batısındadır diyor. O zaman meridyenler batıya doğru artıyorsa batı yarımküre, doğuya doğru artıyorsa doğu yarımküre olur. Bakın batıya doğru artıyor arkadaşlar. Bunu alırız. Doğuya doğru artıyor, gider. Dolayısıyla cevabımız direkt A olur arkadaşlar. Yine diğer maddelere bakalım. En doğusu ile en batısı arasında kırk dakikalık zaman farkı var. Bakın yirmi eksi on, on meridyen fark var. on çarpı dört yaptığınızda kırk dakikalık zaman farkı olur. Doğru. İzdüşüm alanı en küçüktür demiş. Kutuplara en yakın olması lazım arkadaşlar. Bakın elli altmış, diğerlerinin hepsi ekvatora daha yakın. Dolayısıyla izdüşüm alanı daha küçük olur. En kuzey ile en güney arasında bin yüz on kilometrelik mesafe vardır. bin yüz on bölü yüz on bir yaptığımızda neden yüz on bir? Paraleller arası mesafe yüz on bir kilometreydi. Dolayısıyla arkadaşlar burada on paralel fark olacak kuzey ile güney arasında. Bakın altmış eksi elli, on paralel fark vardır. Cevabımız Adana arkadaşlar. Diğer seçenekleri de irdelemiş olduk. Evet, bu soruda buna göre tablodaki bu merkezlerden hangisi Türkiye'ye göre daha güneyde ve daha doğuda yer alır demiş arkadaşlar. Bakın Türkiye'nin koordinatlarına hemen bakalım. otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alıyor arkadaşlar. O zaman Türkiye otuz altıncı paralelden başlıyorsa ve kuzeye doğru numaraları artıyorsa paralel numaraları, demek ki otuz altıncı paralelin arkadaşlar güneyinde olan bir merkez olmalı ki Türkiye'nin güneyinde olsun. O zaman otuz altıncı paralelin güneyinde olmayanları eleyeceğiz arkadaşlar. Bakın kırk kuzey olmaz, otuz altıncı paralelin güneyinde değil. kırk beş olmaz, kırk iki kuzey olmaz. otuz altı kuzey eşit olur. Bakın sadece yirmi altı kuzey kaldı ve saati daha da ileri olduğuna göre arkadaşlar demek ki dört numaralı merkez Türkiye'ye göre hem daha güneyde hem de daha, daha doğuda yer almaktadır. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Buna göre aynı anda kırk dört derece doğu meridyeninde yer alan Iğdır'da yerel saat kaçtır demiş. Öncüle bakalım. otuz üç derece doğu meridyeninde yer alan Ankara'da yerel saat on kırkmış. Arkadaşlar hemen yazalım bakın. otuz üç derece doğu meridyeninde Ankara'da yerel saat on kırk ise daha doğuda olan ve kırk dört derece doğu boylamındaki Iğdır'da yerel saat kaçtır demiş. Arkadaşlar yapmamız gereken basit. kırk dört eksi otuz üç yaptığımızda on bir boylam fark var. Her bir boylam dört derece olduğu için çarpı dört yapıyoruz. kırk dört dakikalık bir fark söz konusu. Daha doğuda olan merkezin saati ileri olacağına göre on kırka kırk dört ekliyoruz arkadaşlar. on kırka kırk dört eklerken bakın şöyle yapıyoruz hemen. Burası on, burası seksen dört yapar. Arkadaşlar her altmış dakikadan sonra bir saate devrettiği için dolayısıyla buradaki altmışı alıp bir saate ekliyoruz ve burada on bir saat oluyor. seksen dörtten altmış dakikayı çıkarıp diğer tarafa attığımız için burada da yirmi dört dakika kalıyor. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar on bir yirmi dört yani Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yerel saat otuz derece doğu boylamının yerel saatinden bir saat otuz, bir saat yirmi dakika geri olan? Yani otuz derece doğu boylamından bir saat eşittir on beş boylamdı. yirmi dakika eşittir dörde bölersek beş boylam yapar. Toplam yirmi boylam daha batıda olması gerekiyor. otuzdan yirmiyi çıkardığımız zaman arkadaşlar on derece doğu boylamında olmuş olur. Sıfıra geçseydi o zaman batıya geçmiş olacaktı. Bakın henüz sıfırı geçmemiş. Ekvatora altı bin altı yüz altmış kilometre kuş uçuşu uzaklığı bulunan. Evet bakın arkadaşlar ekvator burada ama kuzeye doğru mu uzaklığı bulunan, güneye doğru mu uzaklığı bulunan diye söylemediği için bizim burada kesinlikle kuzey ya da güney yarımkürededir deme şansımız yok arkadaşlar. O zaman seçenekleri cevaplarken ona göre cevaplayacağız. Bakın kuzey yarımkürededir bilemeyiz arkadaşlar. Batıdadır diyor. Hayır, batıda değil. Sıfırın doğusunda kaldı. on derece doğu boylamı. Ekvatorun güneyindedir bilemeyiz. Çünkü altı bin altı yüz altmış kilometrenin kuzey yönlü mü güney yönlü mü olduğu bilgisini vermemiş arkadaşlar. Enlem derecesi boylam derecesinden büyüktür demiş. Enlem derecesi kaçtı arkadaşlar? altı bin altı yüz altmış bölü yüz on bir yaptığımda altmış derecelik bir enlemi var arkadaşlar bunun. Oysa boylam derecesi ondu. Dolayısıyla enlem derecesi boylam derecesinden büyüktür. Türkiye'nin güneyinde yer aldığını bilemeyiz. Belki de arkadaşlar Türkiye'nin kuzeyinde yer alır. Peki nasıl kuzeyinde yer alabilir? Eğer bu merkez kuzeye doğru gitmiş olsaydı o zaman altmışıncı enleme gitmiş olacaktı ve Türkiye'nin kuzeyinde olma ihtimali var. Ama güneye de gitmiş olabilir. O zaman Türkiye'nin güneyinde yer alır diyebiliriz. Soruda kesinlikten bahsettiği için sadece D seçeneğini kesin olarak alabiliriz değerli arkadaşlar. Evet, buna göre K ve S noktaları arasındaki yerel saat farkı kaç dakikadır demiş arkadaşlar. Şekildeki K noktasının ok yönünde hareket ederek S noktasına ulaşan bir kaşif üç bin sekiz yüz seksen beş kilometre yol almıştır diyor. Arkadaşlar öncelikle onuncu Kuzey paralelinden beşinci güney paraleline gitmiş. Yani gittiği noktalar X noktası ve Y'nin olduğu bölge. Bir de ekvator üzerinde doğuya gitmiş ama doğuya ne kadar gittiğini bulmak için önce kuzey-güney yönündeki mesafesini alalım arkadaşlar. Şimdi on kuzey beş güneyde olursa toplam gittiği paralel sayısı on beş. on beş çarpı paraleller arası yüz on bir kilometre olduğu için yaptığımızda bin altı yüz altmış beş kilometrelik bir yol gitmiştir arkadaşlar. Şimdi toplam gittiği yol ne kadardı? üç bin sekiz yüz seksen beş. Biz kuzeyden güneye gittiği yolları bulursak o zaman batıdan doğuya doğru gittiği yolu da çıkarmış olabiliriz. üç bin sekiz yüz seksen beşten bin altı yüz altmış beşi çıkardığımız zaman arkadaşlar sıfır, iki, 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 iki bin yirmi, iki bin iki yüz yirmi kilometrede batıdan doğuya, yani atıyorum K ile L arasında ekvator üzerine gitmiştir. Şimdi ekvator üzerinde kaç meridyen geçtiğini bulmak için de şu bilgiye ihtiyacımız vardı. Ekvator üzerinde meridyenler arası mesafe kaç kilometreydi? Tabii ki yüz on bir kilometre. iki bin iki yüz yirmi kilometreyi yüz on bire böldüğüm zaman arkadaşlar cevabımız ne olacaktır? yirmi meridyen gitmiş olacaktır. Arkadaşlar bakın aklınızda olsun, bu tip sorularda yüz on bire bölerken ortadaki iki sayı aynıysa bölmenin sonucu birinci ve son sayıdır. Yani bütün sorularda bunu yapın. Mesela bin altı yüz altmış beşi yüz on bire bölerseniz bakın birinci ve sonuncu sayı cevap on beş çıkacaktır. Bu pratik bölme, hızlı bölme işlemidir. Şimdi K ile L arasında yirmi meridyen fark olduğuna göre arkadaşlar yirmi çarpı, burada bizden dakika olarak sorduğu için her meridyen dört dakikadır. dört yaptığımızda demek ki K ile L arasında seksen dakikalık zaman farkı vardır. O zaman cevabımız da Denizli olacaktır arkadaşlar. Evet, buna göre on iki derece batı meridyeninde güneş kaçta batar demiş arkadaşlar. Bakalım yirmi üç Eylül tarihinde on dört doğu meridyeninde güneş sıfır yedi yirmide doğmuştur diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. on dört derece doğu meridyeni sıfır yedi yirmide doğmuş arkadaşlar. Doğmuş. on iki derece batıda. Şuraya bir başlangıç meridyeni yazalım. on iki derece batıda kaçta batar diyor. Kaçta batar? Evet, bu tip sorularda doğduğu yerdeki batma saatini bulalım. Sonra da e, diğer meridyendekinin batma saatini bulalım arkadaşlar. yirmi üç Eylül tarihinde gece gündüz eşit olduğuna göre ve güneş doğduktan on iki saat sonra batacağına göre o zaman sıfır yedi yirmiden on iki saat sonra güneş batacaktır. Bu da on dokuz yirmi demektir arkadaşlar. Yani on dokuz yirmide değerli arkadaşlar on dört derece doğu meridyeninde güneş batacaktır. Peki İki meridyen arasında kaç meridyen fark var? Biri doğuda biri batıda olduğuna göre on dört artı on iki, yirmi altı meridyen fark var arkadaşlar. yirmi altı meridyenin on beş meridyeni bir saatte, geriye on bir meridyen kalmıştı. Onu da dakikadan dörtten hemen dakikaya çevirelim. Çarpı dört yaptığımızda bir saat kırk dört dakikalık bir daha zaman farkı var arkadaşlar batıya doğru. Dolayısıyla on iki derece batı meridyeninde bir saat kırk dört dakika sonra batar. Hangi saate göre? on dokuz yirmiye göre. on dokuz yirmiye bir saat kırk dört dakika eklersek arkadaşlar hemen ekleyelim. on dokuz yirmi bir saat kırk dört dakikayı eklediğimizde bakın burası altmış dört yapar. Burası yirmi. yirmi altmış dört demek. Buradaki altmışı bir saat olarak diğer tarafa attığımızda yirmi bir. Buradan altmış gittiği için dört dakika kalır. Cevabımız yirmi bir sıfır dört olur değerli arkadaşlar. Yani cevap Erzurum olur. Evet arkadaşlar, yedinci soruda bu merkezlerin boylam derecesi en küçük olandan en büyük olana doğru sıralanış aşağıdakilerden hangisidir demiş. Güzel bir soru. Bakın K L, K L ve M merkezleri başlangıç meridyenin batısı. Arkadaşlar önce bu soruda başlangıç meridyeninin batısında meridyen numaralarının nasıl değiştiğini bilmemiz gerekiyor. Bakın batıya doğru bir, iki, üç şeklinde numaralar artmaktadır. Soruda ne diyor arkadaşlar? Numara derece, boylam derecelerinin, numaralarının derecelerinin en küçük olandan en büyük olana doğru sıralanması diyor. O zaman en küçük olan dediği için aslında arkadaşlar başlangıç meridyenine en yakın olandan en uzak olana doğru sıralanmasını yapacağız arkadaşlar. Şimdi şunu bileceğiz. Güneşe göre konumları verilen bu merkezlerin hangisi daha doğudadır birbirine göre, hangisi batıdadır? Dolayısıyla burada saatlerini tahmin etmeye çalışacağız. K merkezinde güneş tam tepede olduğuna göre yerel saat on iki sıfır sıfırdır arkadaşlar. L merkezinde güneş daha yeni doğuyor. Dolayısıyla L merkezinde yaklaşık olarak güneş sıfır dokuz konumundadır. M merkezinde ise güneş batmak üzere yaklaşık olarak arkadaşlar on yedi konumundadır. Dolayısıyla bu üç merkeze baktığımızda yerel saatte bir kuralımız vardı. Yerel saate en ileri olan merkez daha doğuda, en geri olan merkez daha batıdadır. O zaman en doğuda olan M'dir. Ondan sonra arkadaşlar K'dır. Ondan sonra en batıda olan ise L merkezidir. Yani M'nin o zaman boylam derecesi daha küçük olur. Çünkü sıfıra yaklaşıyor. Sonra K'nın ve numarası en büyük olan ama en batıda olan da L merkezi olur. O zaman M, K, L'yi alacağız arkadaşlar. Bu olmaz. Cevabımız Denizli olacaktır diyoruz.
Evet, buna göre aşağıdaki merkezlerin hangisinde güneşin aynı anda ufuk düzlemi üzerindeki konumu doğru gösterilmiştir diyor. Aşağıdaki şekilde yirmi üç Eylül tarihinde güneşin İzmir'de ufuk düzlemindeki konumu gösterilmiş. Arkadaşlar diyor ki yani İzmir'de diyor saat on ikidir diyor. Diğer illerin hangisine doğru gösterilmiş? Bakın Ardahan'da arkadaşlar saat on ikiyi geçmiş. Doğru, saat on üç gibi. Çünkü Ardahan daha doğudadır arkadaşlar. Bunu alalım. Beklesin bu. Bakın diyor ki Edirne'de diyor saat on bir gibi. Arkadaşlar İzmir'de saat on iki iken Edirne'de on bir olamaz. Çünkü İzmir'le Edirne'nin yerel saati birbirine çok yakındır arkadaşlar. Dolayısıyla B seçeneği olamaz. Yani birinde on iki ise diğerinde de on iki ya da işte on bir elli beş ya da on iki sıfır beş gibi olması gerekiyor. C seçeneğinde Londra'da bakın arkadaşlar neredeyse on sekiz yapmış saati. Oysa Londra daha batıda, saatin daha geri olması lazım ve güneşin bu konumda olması lazım arkadaşlar. Samsun'da bakın güneş bu konumda değil, batma konumuna daha yakın olmalıydı. Çünkü Samsun İzmir'e göre daha doğudadır. Ve burada arkadaşlar Sivas ilini vermiş. Bakın Sivas daha doğudadır. Güneşin doğma noktasına değil batma noktasına, ufuk düzleminden sonra batma noktasına doğru gitmiş olması lazım. Çünkü Sivas İzmir'e göre daha doğudadır. O zaman cevabımız arkadaşlar Ardahan'da güneş tepe noktasından batma noktasına doğru geçmiştir. Daha doğuda olduğu için cevabımız Adana'dır diyoruz. Ve testimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.